Obezite tedavisinin ilk basamağı diyet tedavisidir. Diyet tedavisinde kişilerin hedef kilolarına ulaşıp bu süreci sonlandırabiliriz. Fakat bazı kişilerde bu süreç bu kadar kolay olmayabilir. Diyet tedavisiyle elde edemediğimiz güzel sonuçları fiziksel aktiviteyle desteklememiz gerekir. Bu tedavinin ikinci basamağı uygun fiziksel aktivitedir. Fiziksel aktivite ve diyeti birleştirdikten sonra birçok kişiden olumlu yanıt alabiliriz. Fakat alamadığımız hastalar için üçüncü olarak davranış değişikliği tedavisine gitmemiz gerekir. Davranış değişikliği tedavisinde ilk amacımız bir psikolog ya da psikiyatriden de destek alarak kişinin kendinin farkına varması, yediği miktarları kendisinin belirlemesinin sağlanmasıdır. Davranış değişikliği tedavisinden de olumlu cevap alamadığımız kişiler için doktor takviyesiyle birlikte medikal tedaviye yönleniriz. Medikal tedavi uzun bir süreçtir ve ilaç kullanımına bağlı olarak gelişir. Medikal tedavide başarı sağlayamadığımız hastaları cerrahi tedaviye yönlendiririz. Doktor tavsiyesi üzerine en uygun cerrahi müdahale ile birlikte bu süreci sonlandırırız.